Herkese merhametli, yardımsever bir kızımdı. O namusuyla gitti ekmek kavgasına çalışmaya yavrum. Faydalı olmaya gitti yavrum. Onu paramparça ettiler. Ben adalet istiyorum, yavrumun adı kanı yerde kalmasın. Ben herkesten yardım istiyorum bu konuda. Gelin görün benim ateşimi görün. <laughs> Yavrumu kopardılar. Arkadan saldırmış hain. Aklı yokmuş, hastaymış. Nasıl aklın yoktu arkadan saldırdın yavruma? Madem hasta, madem hastaysa senin çocuğun, sahip çık. Hastaneye götür. Benim yavrumu niye kanlarını akıttı yere? Kurban etti benim yavrumu. <laughs> Ben, benim yavrum onun düşmanı değildi. Düşman bile böyle yapmaz. Hain tuzak kurmaz.
Acımız çok büyük. Yani çocuğu beş yıl okuttuk. İki sene iş bulamadı. İş buldu. Seferde seferde çocuğun başına böyle bir şey geldi. Yani çocuğu resmen katlettiler yani.
Ne düşünüyorsun?
İdam olmasını isteriz. Onlar yalan. Yalan. Aklı dengesi yerinde yok da nasıl iki üniversite bitiriyor? Nasıl o sitede o kılıçları nasıl alıyor? Kim aldırıyor? Yasak olması lazım ama onda var yani. Daha önce o sitede şikayet edenler varmış. Biz de öğreniyoruz. Ama hiçbir tedbir alınmıyor. Veyahut da götürüp onu yakalamıyorlar yani.